Herkese selamlar. Yeni bir rebuild videosuyla karşınızdayım. Diğer Suns rebuild'ımıza aşırı büyük bir sevgi geldi. O yüzden yardım eden herkese çok minnettarım. Böyle daha çok rebuild gelmesi için videoyu beğenmeyi ve en önemlisi de kanala abone olmayı unutmayın. Bugün ise farklı bir takımı yapacağız. Yorumlarda çok fazla istediğiniz bir takım. Minnesota Timberwolves. Bileceğiniz üzere son 19 senedir neredeyse kurak haldeler. En son Cat önderliğinde 2018'de playoff'a çıkmışlardı ama haklarında konuşabileceğimiz tek şey de bu açıkçası. Bugün bu takımı yapılandıracağız ve bir şampiyon kalibresine getireceğiz. Hadi başlayalım. Timberwolves. Umarım bu seriyi seviyorsunuzdur. Rebuild'u sene başından beri istiyordunuz çünkü. Buradan hemen draft class'ımızı halledelim. Şimdi ilk bakmamız gereken şey kadromuz. Buradan girelim. Elimizde zaten gerçek hayatta bir rebuild yapan takım var. Bunu söyleyebilirim. Malik Beasley, Josh Okogie, kendisininki gelecek vaat ettiğini düşünen biriyim. James Johnson'ı biliyoruz zaten çoğumuz. Abi çok fazla çöp var bu takımda, bunu söyleyebilirim. Takaslarla birlikte elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak başlamamız gereken nokta bence James Johnson. Çünkü salary bölümüne baktığımızda kendisi takımımızdan 15 milyon götürüyor. Ki bu istemediğimiz bir şey. O yüzden yapmamız gereken en önemli şeylerden biri bunu pick'e çevirmek. Ki ben de onu yapıyorum. Elimize güzel bir oyuncu vermeyecektir ve büyük ihtimalle tek pick'imiz oydu. Aynen. Takas değeri de yok. Sonuçta 2 yıldız bir oyuncu. O yüzden bu takası gerçekleştirdim. Abi sonrasına bakalım şimdi. D'Lo. Yanlış bir şeye bastım. D'Lo. Josh Okogie. Bizim bir shooting guard'a ihtiyacımız var. Burada yığın. Saçma bir yığın var. Hernangomez. Shooting guard ve power forward. Ana isteğimiz power forward. O yüzden ben bir doğru düzgün bir adam bulmaya çalışayım. Başka bir şekilde bulamayacağız çünkü. Sabonis, evet. Sabonis güzel olabilir. Şimdi kabul ettiler, güzel. <laughs> Bunu bekliyordum zaten. 2K'nın çok saçma bir mantığı var bu noktalarda. Sabonis de bizde. Sabonis bir önceki rebuild'da çok fazla yardım edememişti bize çünkü yani takım kimyasında sıkıntılar vardı falan falan. Ama 4 numaramızda cidden güzel bir uyum sağlayacaktır. Malik Beasley şu an için benim için yeterli. Jake Layman, bu isimleri gönderebiliriz. Evet, güzel bir takas daha buldum. Elimizden maalesef iki tane pick hakkını alacaklar ama 2020 top 10 korumalı Denver pickini alacağız biz de. Çok fazla takas değeri olacak. Bu yüzden bunu kullanmamız lazım. Evet, bu takası da yapalım. Pick lazım ya. <laughs> Dürüst olayım. Pick. Sadece bu.
Malik Beasley istiyorsunuz. Vermeyeceğim diyorum ben de. Size bir ikinci round pick'i vereyim diyorum. Bu oyuncuyu istemiyorum diyorum. Kabul mü diyorum? Hayır diyorsunuz. Niye böyle bir şey diyorsunuz? Malik Beasley istiyorsunuz. Vermeyeceğim. Kelly Olynyk istemiyorum kardeşim. Allah'ın Tyler Herro'su lan. Arkadaşlar Okogie'yi gözden çıkardım. Ben böyle bir takasın olacağını düşünüyorum ve kabul ettiler. Evet, çünkü elimizden Josh Okogie gibi bir oyuncuyu çıkardık. Bu arada ismi de çok değişik. Dilim sürçtü az önce. Kusura bakmayın. Tyler Herro'yu aldık. Sebebi ise 2 numaramızda gelecek vadeden bir oyuncu almaktı. Ben Josh Okogie'nin video başında iyi olduğunu düşündüm. Fakat potansiyeli falan cidden düşüktü. B eksi civarı bir şeydi. Ve böyle bir karara vardım. Jarrett Culver ve Tyler Herro geleceğin backcourt'u. Bunu söyleyebilirim sadece. Malik Beasley'i de elimizden çıkarmadık. Sabonis ve Karl Anthony Towns. Bence şu anlık kadromuz iyi. Başka bir takas bulabilirsek şu an bir arayacağım. Evet dostlar, rotasyonumuzu soracaksanız genç ve core bir kadro olduğumuz için herkese yüksek süre verdim. D'angelo Russell, Tyler Herro, Malik Beasley, Domantas Sabonis ve Karl Anthony Towns. Güzel bir sene bizi bekliyor. Yani playoff falan yapmayabiliriz. Beklentim o yönde değil zaten ama bakalım. Umarım iyi bir sürpriz yapıp playoff'lara girebiliriz. Hadi bakalım. Evet, son maçımızla birlikte bu sezonun da sonuna geldik. Luka Doncic yılın MVP'si ki şaşırdık mı? Hayır yani. Zion Williamson yılın çaylağı, Jusuf Nurkic. Nedense 6. adam her zaman Jusuf Nurkic oluyor. Sanırım onu katmamız cidden yardımcı olabilir kadromuza. Kawhi Leonard yılın defansif oyuncusu ve yılın en çok gelişim gösteren oyuncusu Luka Doncic. Raptors'ın koçu Nick Nurse de yılın koçu oluyor. 35'e 47'lik bir rekorumuz var. Bu maalesef bizi hiçbir yere sokmaz. Dürüst söyleyeyim. Girmiş miyiz? Hayır, girmedik. Fakat sıkıntı değil. Dediğim gibi bu sene zaten bir playoff beklemiyorduk. Bir sürpriz olursa güzel olabilirdi. Aa, durun bir saniye. Sezonu başlatmadan önce şuna bakmam lazım. Bu sene neler yapmışız takım olarak? KAT yine bildiğimiz KAT. 16.3 rebound, 6.1 asist. Cidden bir MVP sezonu geçirmiş. Çok iyi bir istatistik modeli. D'Lo yine iyi. Sayısını arttırmış. Benim bildiğim 15 sayı ortalaması falan yakalıyordu. Brooklyn'de 25 yapmış. Yok, 36 dakika için. Aynen. Yine Brooklyn'de biraz arttırmış ama burada çok fazla skor opsiyonu olduğu için tabii ki sayısının azalması normal. Şimdilik iyi abi. Bu cidden güzel bir dağılım. Lig liderlerine bakacaksak eğer Luka Doncic 34 sayı ortalaması yakalamış.
Helal reisime ya. LeBron yine bildiğimiz LeBron. LaVine de aynı şekilde. Gerçek hayatla orantılı. Bunu söyleyebilirim. Bakalım kim kazanacak bu sene playoff'ları. Evet, Golden State, Dallas, Clippers çıktı. Lakers ikinci bitirmiş bu arada. Clippers birinci. Büyük ihtimalle bir Clippers göremeyiz. MVP görebilir miyiz acaba? 3-2 oldu. 3-3, 7. maça gidiyorlar ve Dallas ve Golden State. Clippers ve Lakers elendi. Gerçek hayatta böyle bir şey olsa yani ilginç olur. Golden State Warriors ve Milwaukee Bucks finale çıktı. Bucks süpürecek mi? Hayır, süpürmedi ama 5 maçta finalleri kazandı. Bir önceki rebuild videosunda reisimiz Giannis tekrardan MVP oluyor. Ve bu sezonumuzu da böyle tamamlıyoruz. 35 galibiyet bu takım için cidden iyi. Herkesi gönderiyoruz. Abi head scout'umuz ve trainer'ımız yok. Üstelik CFO neyse artık o da yok. Herkesi kovuyorum. James Posey olabilir belki. Danny Ainge ne der? Aa, head coach'a kabul ediyor Mike D'Antoni. Güzel, güzel. Jerry West ne der acaba? Kendrick Perkins. Bir öncekinde de Kendrick Perkins yapmıştık. Bunlar çok önemli değil aslında ama yardımcı oluyor cidden. Bu reisim de herkes kabul etti. Güzel. Hawks Anthony Edwards seçti ve Hawks büyük ihtimalle birkaç seneye şampiyon olur. Capela, Young, John Collins, Anthony Edwards cidden güzel bir kadroya sahipler. Pistons rebuild yapabilirse cidden güzel olur. Rookie signing maalesef bu sene rookie'miz yok. Takım opsiyonuna bakacaksak hangi oyuncular bizle? Gerek var mı kalmana reis? Hayır, yok. Decline diyeceğim. Tam 2 sene 28 milyon yardımcı olacaktır umarım bu. David Bertans kabul etti. Ki istediğim şeylerden biri de buydu. Tamam, bu yani. Bu sene çok fazla daha adım yapmamıza gerek yok. Karl Anthony Towns 92 olmuş. D'angelo Russell 87. Sabonis. Herkes beklediğim yükselmeyi yapmaya başlamış. Özellikle Tyler Herro. Dediğim gibi onu almamız çok yardımcı olacaktı bize. Ki olmaya da başladı. Bir sonraki sezonumuza geçelim. Arkadaşlar seneler geçtikçe değerimiz anlaşılmaya başlıyor. Bir pick daha. Bu da güzel. Evet, Quinn Cook almak istedim. Neto'dan daha iyidir. Ve 1 milyon daha fazla vereceğiz. Yani bir two-way oyuncu parası. Çok para da değil. O yüzden sıkıntı düşünmedim. Şimdi şunu söyleyelim. Quinn Cook var. Burada sıkıntı olmayacaktır. Burada da sıkıntı yok. Malik Beasley bir tane small forward, bir tane power forward ve center ihtiyacımız var. 3 oyuncu ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Bir tane daha. Bunu kabul ettiler. Çünkü güzel bir takas verdim. Çoğunuza göre saçma olabilir ama Eric Paschall çok büyük bir yardımda bulunacak takım için. Şöyle free agent'larda bir small forward varsa. Hadi Lance Stephenson olsun bari.
Minimumu kabul ediyor zaten. Direkt kabul etti. Rotasyonumuz da bu şekilde, bir önceki sezona benzer. D'Lo, Tyler Herro, Malik Beasley, Domantas Sabonis, Karl Anthony Towns, Eric Paschall, Jarrett Culver, Quinn Cook. Bir şampiyonluk takımımı düşünmüyorum ama kesinlikle playoff yapacağız. Buna eminim. Hadi başlayalım simülasyonumuza. Beklediğimiz gibi artış oldu ama <laughs> MVP yine Luka. 51'e 31 bence güzel. Yılın çaylağı LaMelo Ball oldu. Spencer Dinwiddie yılın 6. oyuncusu. Anthony Davis yılın defansif oyuncusu. Michael Porter en çok gelişim gösteren oyuncu ve Rick Carlisle yılın koçu oluyor. Dallas yani her rebuild'da cidden çok iyi gidiyorlar. Anlamış değilim neden böyle olduğunu. Düşündüğüm gibi evet playoff'tayız. 5. sıradan. Hemen bir bakmamız lazım takımımıza ve diğer standings'e. Yani 3 maçla birinciliği kaçırmışız. Bence iyi. Bence güzel yani. Doğu'da alem nasıl? Aynı galibiyet. Yine bu seneki ortama benzer gibi. Bakalım bu sene neler yapacağız ya. Cidden ilginç bir playoff'lar bizi bekliyor. Bakalım. Karl Anthony Towns yine daha fazla yükselmiş. 27.4 sayı ortalaması. D'angelo Russell 20. Malik Beasley 16. Sabonis yine aynı. İyi doğrultuda gidiyoruz. Pascal o kadar yardım etmemiş. Şöyle söyleyeyim. Bir restoranda birden fazla aşçı varsa yani herkes kendi payına düşeni yapar. Memphis'te kimler var? Ja Morant, Dillon Brooks, Brandon Clarke, Jaren Jackson Jr. ve Jonas Valanciunas. Güzel bir kadro. Hepsi yükselmiş bir şekilde. Bakalım bu roundu geçebilecek miyiz? 1-0, 1-1, 2-1. Umarım geçeriz ya. 2-2 oldu. 3-2. 7. maça mı gidecek? Geçecek miyiz? 7. maça gitti. Ve elendik. Oo, 42 atmış lan. Son maç tıkanmışız abi. Tıkanmışız da adamlar 150. Oha lan. Sol tarafı görüyorsunuz, görebiliyorsunuzdur. 150'ye 86 kaybetmişiz. İlk çeyrekte ikinci çeyrek yok etmişler bizi. 3'te öyle. Bir 4'te toparlamaya çalışmışız. En skorerimiz Karl Anthony Towns 21 sayı. Sıkıntı yok. Bir önceki rebuild da böyleydi. Bir sonraki sene çok büyük bir hamle yapmıştık. Sorun yok. Yani tamamlayıcı bir oyuncuya ihtiyacımız var. Ki bu free agency'de bakalım onlar olacak mı? KD ve Kyrie büyük ihtimalle. 3-2, 4-2 Brooklyn şampiyon oldu. Kyrie Irving finaller MVP'si. Kyrie, KD, yine Kyrie olmuş cidden ilginç yani. Ben KD'nin olmasını beklerdim. Bu sene de umduğumuzu alamadık maalesef ilk turda 7. maçta kaybettik. Steph signing'e gelmemize bile gerek yok. NBA draftına gidelim direkt.
Jalen Green Hornets tarafından seçildi. Onun da cidden nasıl bir manyak olduğunu gerçek hayattan biliyoruz. Rookie signing, yine rookie'miz yok. Şimdi Tyler Herro bizde. Tutmayı tercih ediyorum. Jarrett Culver 6 milyon istemiş. Gene bu sene alamayacağız ki beklentim de böyleydi zaten. Çünkü Sabonis'e iyi para veriyoruz. Çok iyi para veriyoruz. Karl Anthony Towns'a da aynı şekilde. Elimizde bir de D'angelo Russell var. Bayağı bir para gidiyor yani. Bu sene yine iyi bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Player Progression'a gelelim. Bakalım neler olacak. Evet, Karl Anthony Towns 92'de kalmış. Diğer oyuncular yine yükselmeye başlamışlar. Güzel. Beklentimiz aynı bu şekilde de yeni sezonumuza geçelim. Hadi bakalım, bu sene çok fazla yapacağımız hareket kalmadı. Bu seneyi de simüle edelim. 51 galibiyetten daha fazla alacağımıza inanıyorum. Çünkü takım kimyası da daha fazla olmaya başladı. 2-0'la başladık. Hatta bakalım 3-0'la başladık. Evet, dürüst olayım, bu sene beklediğimden daha kötü bir performans gösterdik. Fakat yine beklemediğim bir şekilde Luka yine MVP oldu. 34 sayı ortalamasıyla son 3 senenin MVP'si Luka Doncic, Cade Cunningham, Kevin Love, Anthony Davis, Dennis Smith Jr., Brett Brown. Brett Brown yılın koçu mu oldu? İlginç. İlginç cidden. Geçen sene de üçüncüydük. Pardon, beşinciydik. Sayı ortalaması biraz düşmüş ama diğer oyuncularımızınki artmış. Ki bu iyiye işaret. Daha fazla dayanışma olduğunu kanıtlar nitelikte. Umarım bu playoff'lar bir şey yapabiliriz. Karşımızda New Orleans var. Zion Williamson'la New Orleans mı? Evet öyle. Bu takım nasıl 6. olmuş onu da anlamış değilim. Zion Williamson nasıl artmış gördünüz zaten. Round'umuzu simüle edelim. 1-0. 2-0. 3-0 demek ki kötüler ya. 4-0. Süpürdük. Sayılara bakacağız. Zion Williamson 24 sayı. Aslında iyi de performans gösteriyor. 2'de 2 üçlük. Ingram biraz kısa kalmış. Bizde Karl Anthony Towns 28 sayı 13 rebound ortalaması. Ortalaması değil. Bir sayı, bir maçta attığı sayı bu. Evet, şimdi bu roundumuza bakalım. Ben umutluyum ya. 7. sırada Denver. 2-1. 3-1 ve 4-1. Çok iyi. İyiyiz. Batı finaline çıktık. Burada neler yapılmış son maç? D'angelo Russell 35 atmış Karl Anthony Towns'la birlikte. Abi çok iyi bir birlik oluşturdular. Keşke Devin Booker'ı da alsaydım. Onu videonun başında söylemiştim ama Kevin Love'ın 8 sayı atması da cidden gerçek hayatla bağlantılı ama şimdi gerçek zorluğa geldik. 99 overall Luka Doncic. Ne bekleyebiliriz bu seriden? Hiçbir fikrim yok ama güzel şeyler olacağı belli.
Bu arada gerçek hayatta böyle kadroların karşılaşmasını dört gözle beklerim. İki takımın da overall'ları müthiş. Tyler Herro bile 84 oldu 75'ten. Yani nasıl bir yükseliş olduğunu görüyorsunuz. Umarım bu round'u atlarız. 1-0, 2-0, 3-0, 4-0. Ben şu an inanamıyorum. Luka 35 attı ve biz bu seriyi kazandık mı? Takım katkısı çok fazla. Tyler Herro. Tyler Herro'dan bahsettim ve 26 sayı atmış. Helal reisime. Karl Anthony Towns son maç biraz durgun kalmış. En çok o oynamasına rağmen. Onun dışında yani oynayan herkes katkı sağlamış neredeyse. Neto'nun bile 5 asisti var. Anlamadım ben nasıl elendikleri. Yani süpürmemizi anlamadım ben. Şu ana kadar bir maç kaybettik sadece playoff'ta. Ve bir önceki seneden daha kötüyüz aslında rekor bakımından. Neden böyle oldu hiçbir fikrim yok. Kime karşı oynuyoruz? Raptors'da Jawun Evans, Fred VanVleet, Kelly Oubre, Pascal Siakam ve Clint Capela. Bakalım neler olacak bu roundumuzda simüle edelim. 1-0, 2-0, 3-0, 4. Ben anlamadım. Ben dürüst oluyorum, anlamadım. 17 sayı ortalamasıyla MVP mi oldu? %19, %19 üçlük ortalamasıyla. Ben cidden anlamadım dostlar. Yani size şeyleri de göstereyim, sliders'ları. Şimdi şey yapıyorsunuz diyebilirsiniz. Neredeydi bu? Ha, burada. Gameplay difficulty pro. Herkesin pro yani. Onunla bir alakası yok da. Bu simülatör önemliydi. 4-0. Yaptık abi. Rebuild'ımız böyleydi dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben cidden keyif aldım. Neredeyse 5 All-Star çıkardık kendi kadromuzdan. Bu rebuild'da çok fazla para harcaması yaptık ama en azından işimize yaradı. D'angelo Russell 90 overall, Sabonis 88, Malik Beasley 87, Tyler Herro'yu 85 ve bu seneler ilerledikçe daha fazla artacaktı. Tyler Herro'yu 90 overall bile yapabilirdik. Jarrett Culver beklediğimden daha kötüydü ama daha 23 yaşında, o yüzden sıkıntı yaşamayacaktır. Her neyse, bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle daha çok rebuild için videoyu beğenmeyi, yeniyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.